Keratokonus hastalığı korneanın öne doğru bombeleşmesi ve incelmesiyle karakterize bir hastalıktır. Özellikle onlu ve yirmili yaşlarda çok yoğun bir şekilde görülmektedir. Ve on hastanın da iki tanesi eğer doğru zamanda tanı ve tedavi uygulanmazsa kornea nakline gitmektedir. Keratokonusun en önemli risk faktörlerinden bir tanesi gözü kaşımaktır, gözü ovalamaktır. Yani alerjik konjonktivitlerdir. Dolayısıyla göz ovalamak noktasında çok dikkatli olunması gerekmektedir. Eğer gözde çok yoğun bir kaşıntı varsa, gözde bir ovalama varsa bu konuda çok dikkatli olunmalıdır ve mutlaka bir göz hekimine başvurulmalıdır. Beraberinde görme bozukluğuyla birlikte özellikle gözde bir kaşıntı, ovalama, alerjik konjonktivit mutlaka keratokonusu düşündürmelidir ve keratokonus düşürüldüğü zaman da mutlaka bir göz doktoruna gidilip kornea topografisiyle tanı konulması gerekmektedir.